Merhaba, ben Yeter Çilesiz. Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Tarım Bilimleri ve Teknoloji Fakültesi Bitki Koruma Bölümünde araştırma görevlisiyim. Bölümümüzde akademik ve kültürel alanda kendimizi geliştirebileceğimiz birçok imkan bulunmaktadır. Fakültemiz ise son teknolojiye sahip cihazlar kullanılarak kurulan biyoteknoloji laboratuvarı, bitki hastalıkları ve zararlıları laboratuvarı ve toprak analiz laboratuvarına sahiptir. Bunun yanında geniş bir alana kurulu tarımsal Ar-Ge merkezimiz bulunmaktadır. Bu merkezde her yıl belli dönemlerde serin ve sıcak iklim tahılları, yemeklik tane baklagiller, yem bitkileri ve endüstri bitkileriyle denemeler kuruyoruz. Bölümümüzü kocaman bir aile olarak benimseyip yoğun bir tempoda büyük bir özveriyle çalışmaya gayret gösteriyoruz. Siz değerli öğrencilerimizi Bitki Koruma bölümümüze bekliyoruz.